Peygamber gecelerin nasıl ihya edileceğini de gösteriyor. Kıyam-ı Ramazan diyor. Ramazan gecelerinin kıyamı diyor. Teravih namazını öğretiyor. Öğretmiyor aslında. Biliyorsunuz hadiseyi. Kendisi kılıyor. Ama sahabedeki hassasiyet nedir? Resulullah ne yapıyorsa ben aynısını yapmalıyım. Resulullah ne yapıyorsa benim de amelim Resulullah'ın ameline kavuşmalı. Böyle bir hassasiyet var. Peki bu çağın insanları olarak biz ne yapıyoruz? Gireyim mi bize hocam hiç bozma Bedrin havasını, bizi katma mı diyeceksiniz? Kaç rekat teravih namazı onu tartışıyoruz değil mi? Bakın tartışanlara, sizin derdiniz Resulullah nasıl kıldı meselesi mi? Kitaplar bunu aktarıyor. Allah Resulü evet 8 kılmış, 12 kılmış, 20 kılmış, 36 kılmış. Allah aşkına teravihin rekat sayısını tartışan bir hocadan siz hiç hadi Müslümanlar gelin 36 kılalım diye bir söz duydunuz mu? Demek ki dert Resulullah nasıl kılıyor derdi değil, nasıl iskonto yaparız derdi. Ben senin yarım yamalak iskontonla amel edeceğime, kapı gibi Hazreti Ömer'in içtihadı var ortada. Hazreti Ömer 20 rekatı cemaatle kıldırdığı zaman Hazreti Osman hayatta, Hazreti Ali hayatta, sizin bildiğiniz fakih sahabiler Abdurrahman İbni Avf, Abdullah İbni Mesud hepsi hayattalar. Var mı bir itiraz? Yok. Bize ne oluyor? İşte güven noktasında sıkıntılarımız var. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediğiniz zaman ayet de var diyor. Haşa sanki sen okuduğun o hadisi bir Kur'an ayetini iptal etmek için okumuşsun gibi anlıyor. Ve hemen Resulullah bana ne demiş, benden ne istiyor hassasiyetinin yerine bu hadis sahih mi? Hangi kitapta geçiyor diye sözler arkadan diziliyor. Güven noktasında sıkıntılar var. Öyle olduğu için bereket yok bakın hayatlarımızda.